Bunu ben Sinop'tan dızladım. Hadi. Ha böyle bekliyorum ha.
All these haters mad, 'cause I'm finally in my bag. Flexing all on purpose, and all my bitches bad. Running up a check, counting commas in my Jag.
Bir daha arayacaksınız lan beni. Ara lan beni.
Throwing all these racks, I don't ever check the tag.
Arayacaksın lan.
All these haters mad, 'cause I'm finally in my bag.
Ara lan beni. Arasana piç.
Flexing all on purpose, and all my bitches bad. Running Jag.
Target locked.
Racks, I don't ever check the tag. Run up the bag, I'm an athlete, yeah. Talking that shit don't impress me. Ay, diamonds be dancing like Backstreet. Ay, I got your girl on my
Yiyor yani. Ben honor kullanmaktan gurur duyuyorum. Onur duyuyorum bir de. Honor, onur demek ne demek lan?
Is big brain time.
Hayır.
Öyle var ya, biz yeni rapçiyiz, ototon kullanıyoruz. Kız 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 kız.
Böyle var. Böyle çok var yani. <laughs>
Nice.
I'm finally in my bag, flexing all on purpose, and all my bitches bad. Running up a check, counting commas in my Jag. Throwing all these racks, I don't ever check the tag.